Evet sevgili izleyicilerim. <laughs> Kaan beni oradan güldürüyor canlarım.
<laughs>
Selamun aleyküm canlarım. Yasemin'in Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Yasemin'in Günlüğü YouTube kanalımıza hoş geldiniz abilerim, ablalarım.
Ben bir konuşayım, sen ondan sonra konuşacaksın anneciğim. Sırayla konuşacak.
Tamam.
Evet canlarım, evde oturuyorduk. Yemek yedik, çay içtik. Ee, dışarıya çıkınca baktık sürpriz yağmur yağıyor. İnanın bu anı kaçırmak istemedim. Çok güzel yağmur yağıyor canlarım. Ee, ışığımız da pek iyi ışıtmıyor ama olsun. Ee, bizler çok iyiyiz canlarım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? Kurban olduğum Allah'ım cümleye iyilikler versin inşallah. Bizler çok iyiyiz. Ee, bugün daha iyiydik biliyorsunuz. Bugün gündüzde video çekip attık size. Bu videoyu da büyük bir ihtimal yarına çekerik. Üstüne ek yaparım. Ee, hava çok güzel. O kadar güzeldi ki bugün gündüzden belli. <clears throat> Yağmurun havası mıydı bilemiyorum artık. Güneşli bir havaydı. Çok yumuşaktı. Karlarımız eridi. Bu arada şuradaki kar kütlemiz az kaldı. Onu bir göster. Çok az kaldı canlarım. Bir de yağmurun sesini duyuyor musunuz? Ne güzel yağıyor.
Hele bir de şu arkadan daha iyi duyulur. Gel hele.
Rabbim bereketini veriyor. Kurban olduğum Allah'ım bu sene. Kar, karın arkasından yağmur. İnanın çok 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 mutluyuz. İnşallah o şeye basma kan.
Dinleyin sesini.
Evet canlarım, cöğürtlenlerimizden su akıyor. Biz cöğürtlendirip siz nedirsiniz bilmiyorum. Burası çok karanlık. Kaan sen şu tarafa geçmen lazım anneciğim.
Babam da geliyor.
Evet. Babam da gelebilir çünkü yağmur o da dayanamaz. Yağmurun yağdığından hiçbirimizin haberi yoktu. Ee, biz Kaan'la aralığın halısını değiştiriyorduk. Oraları temizlik yaptık bugün biliyorsunuz.
Hoş geldin. Gel baba bir selam ver videomuza.
<clears throat> Çok güzel yağmur yağıyor. Sürpriz oldu bize de.
Baba gel bir selam ver.
Yağmurdan hiç haberimiz yok. İçeride yağmurun sesini duymuyor.
Baba geç annemin yanına.
Ne?
Televizyonumuz açık. Televizyonun sesinden duyulmuyor canlarım, bacılarım.
Duyulmuyor he.
Geç geç geç.
E maşallah maşallah iyi yağıyor la.
Çok güzel yağıyor.
Baba cörtlene bari.
üç beş kar kalmıştı kıyıda köşede.
Maşallah maşallah. Bolluk oğlum, bereket kal.
Vallahi.
Bereket bereket.
Aynen.
Kurban olduğum Allah'ım.
Çatılar ne nasıl güzel ışıldıyor bakalım.
Bunu gibi pahalı değil kurban olduğum Allah'ım. Bak verdikçe veriyor.
Aynen, bu sene inşallah rahmet çok bol.
Ee, inşallah.
Kurban olduğum Allah'ım, ilde olan bizlerde de olur. Herkeste
Etrafı bir çekeyim mi?
Tabii canım, vatandaş da olursa bizde de olur.
olsun, bizlerde de olsun. Aynen. Bu merdiven niye götürmediniz?
Et etrafı bir çekeyim mi?
Merdivenden daha şeyler yaptım ya, onun için götürdüm de yarın
Anne.
Lambalar mı?
götürürüm.
Etrafı bir çekeyim mi?
Avizemiz takılacak duruyor. Yarın size avizemizi çekeceğim canlarım gündüz gözüne. Şimdi gece o yüzden çekmeyeceğim.
Yeni avizemizi.
Evet, yeni avizemizi.
Anne etrafı bir çekeyim mi?
Annem. Çek annem de karanlık etrafta canlarım. Çok güzel yağmurun tadını çıkarıyor vallahi. Hele gündüz gözüyle olsaydı daha bir iyi olurdu yağmur. Geceyle yine iyi de. Rabbime şükürler olsun. Kaan keşke evimizdeki çayımızı çıkarsaydık buraya. Çok güzel olurdu bence. Ama çay içtikten sonra şeytti.
Vallahi ya.
Çayımızın yanına daha Cansu'm kurban olduğum ellerini ayaklarını sevdiğim Cansu'm pizza getirmiş bize. Allah'ım bin kere razı olsun.
Pizza yapmışlar. Bize getirmişler.
Aynen pizza yapmış bize getirmiş. Derman ablasına götürdü. Oradan da Elmas ablasına gideceğiydi. E, düşünmüş gelmiş dışarıdan bize verdi. Geri döndü yazık, eve girmedi hastayık diye. Ne olur ne olmaz anne dedi. Yani onu da düşünmek lazım. Onun da çocukları falan var biliyorsunuz. Küçük bir de daha. Gerçi onlar da hastalar da. Yani hastalığımızın neydiğini bilmiyor ama bugün bizim beşinci günümüzdü. Biz çok çok iyiyiz inşallah atlattık.
E, bilemeyeceğim yani orasını. İyilik.
Ben şöyle etrafı bir göstereyim.
İnşallah böyle devam ederek pazartesiye kadar daha da iyi olurum.
Belki gözükür. Belki gözükür şuradan. Şu öğretmendeki su gözükmüyormuş.
Böğürtlen tabii ki gözükmez. Bunlar çöpe atılacak. Evet canlarım, videomuzun devamında görüşelim. Evet sevgili canlarım, soğuk bir günden yine herkese merhabalar olsun. Canlarım bugün çok soğuk bir hava var. İnanın biz bugün beşinci günde ilk hastalığımızın, hatta altıncı güne girdik. Dün beş oldu, bugün altı ama ben beş sayıyorum henüz. E, çok iyiyik vallahi. Rabbim cümlemize iyilikler versin inşallah. Atlattık. Çok şükür iyiyik. E, ben şimdi Zehra yengeme doğru yola çıktım. Benimle birlikte e, Zehra yengem de bu virüsü kaptığımız yerden ikimiz bir gitmiştik canlarım. E, biz başsağlığına gitmiştik. Söylemiştim ya burada eniştemin, e, eşimin eniştesi öldü diye. Burada virüsü o da kaptı mı diye çok merak ediyorum. Bir haftadır o da hiç beş gündür altı gündür ne aradı ne de sordu. Acaba o da mı hasta? Gideyim şu kapısından, dışarıdan evine girmeyeceğim. Kapıdan beş dakika görüp geri geleceğim canlarım. Çok soğuk hava. Dışarıda hiç kimseler yok inanın. Buz gibi bir hava, zaten ortanın durumundan da görüyorsunuz. Soğuk. <clears throat> Şöyle fırınımız da burada. Size şöyle döndüreyim mi ki? Evet canlar. Fırınımızın penceresi açık kalmış. Niye iyi sabitlemedi bu? Şöyle bir silem kameramızı. Evet şimdi sabitledi. Böyle vallahi canlarım. Zehra yengenin evine doğru bir varayım. Geri geleyim oradan. Evine girmeden beş dakika ayaküstü soracağım. Geri döneceğim. O da hasta mı diye. Arayacaktım ama kontürüm yok. Ee, bir de onun telefonda WhatsApp'lı olmadığı için arayamıyorum. Şuradan karşı yoldan gidelim. Buradan soralım. Her yerde köpek canlarım. Şurada bir tane köpek yatıyor. Ölmüş mü yoksa bu? Gök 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 gök. Ha ölmemiş. Ödüm sıktı ölmüştür diye. <clears throat> Boğazım da hala kapanıyor. Öksürüğüm falan kalmadı. Çok şükür iyiyim. Şöyle. Söğütlerimiz yazın bunlar hep kesilecek canlarım, söğütler. Kuru bunlar çünkü kurudular su olmadığından dolayı. Burayı hep tepelerinden kellelemediler. Kelleleyecek, yakacak olarak evimize atacak. Allah nasip kısmet ederse bu söğütler bizim. Ağaçlar şuradan şu karşı fırınımızın oraya kadar, öbür taraf bizim değil. Öbür taraf rahmetlik ölen eniştemin de. Allah rahmet eylesin buradan da ona. Gidelim bakalım. Zöhre karı ne yapıyor? Vallahi çok merak ediyorum. İnşallah iyidir, o hasta olmaz. <clears throat> Böyle işte canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizlerde neler var neler yok. İyi misiniz? İnşallah Rabbim cümlelerin iyiliğini versin. Allah herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin. Öncelikle işte tavuklar orada da şöyle oraya vardığımız zaman görüşelim isterseniz canlarım. Evet canlarım. Biz yine bulaşık derdiyle baş başayız vallahi. Dün yıkamıştım. Buraları pırıl pırıl yapmıştım. Yine bulaşık. Yine bulaşık. Bitmiyor bulaşık bir türlü. Vallahi şunları buraya koyayım canlarım. Yemek yapıyorum bir yandan da telaş telaş. Yani telaşım yok da acıktılar. Şu anda saat üçe geliyor. Koşarak yemeğimizi yapalım dedim ben de. Şöyle. <clears throat> Vallahi bugün daha iyiyim canlarım. Sağlığımı, sıhhati, sıhhatimi soracak olursanız Zehra yengenin oraya gittim geldim. Yazık o da iki gün aynı benim gibi o da ağrımış her yerleri. İki günden sonra iyiyim çok şükür diyor o da. O da omikron olmuş bence. Bizim hastalığımız bunu bilmiyorum yani virüs olduğunu düşünmüyorum. Çünkü virüs böyle iki günde atlatılmaz gibime geliyor canlarım. Sizler nasıl geçirdiniz, nasıl yaptınız bilmiyorum ama şöyle yıkayayım şunu da. Şöyle bir etleri yıkamadan madam almıyor canlarım. İlla bir yıkamam lazım bunu. Tavuk olsun, et olsun. Böyle suda bir yıkayıp tertemiz gidermek istiyorum her şeysini. Şöyle tertemiz. Bir suya tutsam yine yeter ama biraz da ocaladım. Güzel oldu vallahi, tertemiz oldu. Ben bunu fırın tepsime koyacağım bacılarım. Fırın tepsime alım gelip şöyle yuva olana koyalım.
Yasemin şu bıçağı bir alın.
Hangi bıçağı?
Şunu.
Ha. Şunu da çöpe attım. Şurayı da çöp biriktirim. Vallahi bitmeyen bir bulaşık varmış. Nasıl bir bulaşıkmış ben de bilemedim. Şuraya canlarım ben şunun içine patates, domates, biber, soğan, sarımsak hepsini kardım kattım. Şöyle etimizi de katacağım. Ee, bunun içine de bol miktarda baharat katacağım.
Küçük kaşıklarım neredeymiş benim? İşte şöyle iyi bir kaşık tuz. Tatlı kaşığı yine. Fazla büyük olmasın. Ondan sonracığıma bir tatlı kaşığı pul biber. Tat versin diye hatta bir buçuk da yapabiliriz. Evet canlarım. Ben buralarımı bayağı bir toparladım. Ee, bu arada yemeğimin tamamını çekiyor diye ben öyle video çekiyordum. Maalesef telefonumun şarjı bitmiş. Telefonun şarjı bitince de yemeğimizin şeysi yarım kalmış size. Piştikten sonra göstereyim canlarım. Tamamını yemeğimiz piştikten sonra göstereyim. Şunlarımızı şuraya alın. Şunları da alayım. Nane limon içiyor canlar bol bol şöyle. Çok iyi geliyor nane limon da. Yanımdan benim hemen o süreyimini kesti. Şu da şöyle. Bu Cansu'nun tepsisi. Akşam bize pizza getirmişmiş. Bu arada suyumuz da sıcak su. Donlar çözüldü çok şükür. Enerjimizin suyu geldi. Şöyle. Boğazımdan vallahi yıldım o sandım. Boğazım nasıl açılacak bilmiyorum. Nane limon biraz içtiğim zaman çok güzel yumuşuyor. Ama nane limondan sonra bir saat sonra, iki saat sonra yine aynı oluyor boğazım. Geçenki bulaşık yıkadığımda da videoda bir tane izleyicim demiş ki e, bulaşıklarda yok çayın şeysini sularında suya dökmeseydi iyiydi diye yazmışlar. Ama ben şurası boşluk canlarım. Bak şu leğenim küçük olduğu için şurası boş, ben boşluğa döküyorum çayı. Onlar da herhalde öyle görmüş. Bana öyle yazmış. Çay artan, artık çaylar demiş. Yıkama suyunun içine dökmeseydi çok iyi olurdu demiş ama yıkama suyunun içine dökmüyorum canlarım. Leğenim lavaboya küçük. Kenarında bir sürü yer var. Boşluğuna döküyorum ama öyle görmüşler demek ki. Şununla da pizza kestik akşam.
Vallahi şöyle. Ne güzel gösterdim size yapınca tarifini şeysini. Pek güzel olduydu vallahi canlar. Yemeğim. Yine de olsun, hayırlısı olsun. Piştikten sonra size pişmiş halini gösteririm. İnşallah. Videomuzun devamında görüşelim. Evet canlarım. Şöyle yemeğimizi koymuştuk ama pişti mi acaba? Neyse elim yanacak. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum. Vallahi çok güzel olmuş. Pişmiştir inşallah. Çünkü evdekiler bayağı bir acıktı. Konuşamadım da yine. <clears throat> Bakalım pişmiş mi pişmemiş mi? Biraz çiğ sanki. Düştü. Bir on dakika kaynasın. Şu kağıdı alım canlarım. <clears throat> Şuraya koyayım. Ben böyle bulaşıklarımı yıkadım. Tertemiz. Yemeğimi de fırına koydum. Şöyle mutfağım yine tertemiz oldu. O bulaşıklarımı da akşam oradan alıp illerine yerleştireceğim canlarım. <clears throat> Yemeğimi de gördünüz. Şimdi size şöyle halımı çekmek istiyorum canlarım. Antremizin halısı geldi. Şöyle. Siz de beğendiniz mi bilmiyorum. Ben bayıldım vallahi, çok güzel. Bir de şöyle şuradan çekeyim. Çok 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 güzel. O kadar güzel ki vallahi anlatılmaz. Yaşanır. <coughs> Öksürüğüm de bitmiyor. Bir de şu evimizdeki halımızı göstereceğim. Şöyle. Kaan yine soğuk evde oturuyor burada.
Yemeğimiz pişti mi?
Az kaldı anneciğim. Şöyle. Koltuklarımıza göre, yani koltuk diyemedim de. Konuşamadım canlarım vallahi. Şöyle.
Nasıl olmuş sizce, beğendiniz mi? Çok güzel inan. Şöyle. Şurada da avizemiz var. Bu buraya montalanacak.
Getir göster.
Şuraya.
Anne. Getir hele. Bak bak.
Eski lambamızın yerine.
Boncuklu cıncıklı.
Hı hı.
<laughs>
Avize zaten boncuklu cıncıklı olur anneciğim. Bunu buraya montalayacaktık canlarım da bunu ağır olduğundan dolayı şunun kenarına e, şey atılacakmış. Taşıması için demir atılacakmış kenarına vidayla. O yüzden yapamadık, kaldı. Duruyor şimdilik. Dursun bakalım. Kendisi yapar onu eşim. Şöyle. Halımız da tam koltuklarımıza göre uyumlu oldu vallahi. Hele şu halıya eşim de bayıldı. Ben de vallahi çok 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 güzel. Sobamızı kaldıracaktık bugün, hava çok soğuk canlarım. Yani fırsatımız olmadı sobayı kaldırmaya. Çünkü dışarı soğuk olduğu için bunu buradan kaldırıp atalım dedik. Olsun bakalım. Yarın atarız inşallah. Hava iyi olursa. <clears throat> Kaan'cığım yemek pişmek üzere annem. Bir on dakika daha pişsin de iyi özleşsin. Gel. Biz de sinimiz soframızı seyre duralım bu arada. Videomuzun sonunda da görüşelim diyeceğim ama artık sonunda da görüşmeyelim. Burada kapanışımızı yapalım canlarım. Kaan'ım da orada. Evet canlar. Ne yapıyorsun? Yaprak mı yiyorsun? Orada iki üç dilim yaprak vardı. Daha bitiremedik canlarım o yaprağı. İnanın iki sıraydı. Ama fazla bir hasta olduğumuzdan yemek yemedik. Canımız hiçbir şey istemedi. Ne yiyeceğimizi şaşırdık. Böyle işte yemeğimiz de burada pişiyor biliyorsunuz. Kapanışımızı burada yapalım canlarım. <clears throat> Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı Allah sizden bin kere razı olsun bacılarım. Çok seviyorum sizleri. Rabbim sizi benim başımdan eksik etmesin. Sizleri benim başımdan eksik etmesin. Yine yanlış söyledim. Ee, video açıldığı zaman bende bir heyecan oluyor canlarım. Sanki yanımda gibisiniz. Bir de heyecanlanıyorum işte. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Heyecan tutuyor beni. Vallahi böyle canlarım işte. Çok acıktılar. Şimdi biz yemek yiyecek. Karnını doyur, karnlarını doyursunlar. Bak yine konuşamam. Kaan önce diyeceğin yine değil mi? Dileğin tansiyonu şekeri düştü diye. Gerçekten vallahi bugün de öyle konuşuyorum da yine dillerim çok sürçüyor. Bugün şu sürahimizde de ayran yaptık canlarım.
Ayran var mı hala?
Tabii ki olmaz olur mu? Yeni yaptım bunu ben. Daha dolu bu.
Ha içerim o zaman.
Kaan şu yağlı kağıtta al da çöpümüzü atıver. Da, dökülür oralarından değil mi?
Yine de ıcık daha yapsaydım.
Gitmez mi de bu?
Az.
Az da değil oğlum. Dolu bu. Yine üçer dörder bardak gelir de yaparım ben yaparım.
Ne yapayım?
Onu sen çöpümüze at.
İyi Böyle ıcık daha yap da.
Evet canlar. Hoşça kalın, dostça kalın tekrardan. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Sizleri çok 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 seviyorum. Allah razı olsun sizlerden bacılarım. Bana iyi yorum yapanlardan, kötü yorum yapanlar da kötü söz sahibinindir. Herkes o kendilerini biliyor onlar. Boş boş konuşuyorlar. Artık kafamı takmıyorum. Yazsınlar. Hiç önemli değil. Kimseye e, bu devirde üzülmeye gelmez. Herkes insanlar yaşamaya geldi bu dört günlük dünyaya. O yüzden kimsenin yazdıkları kötü yorumlar hiç umurumuzda değil inanın. Artık öyle olacak yani. İlk gün bayağı bir üzüldüm, kırıldım ama artık geçti. <clears throat> Böyle işte canlarım. Yarınki videolarımızda görüşürük inşallah canlarım.